Çorum'da bir binaya silahlı saldırı düzenlendi. Otomobille Yavruturna Mahallesi Atayurt 3. Sokağa gelen kimliği henüz belirlenemeyen kişi ya da kişiler bu apartmana pompalı tüfekle ateş ettikten sonra olay yerinden uzaklaştı.
Bilinen yerdeyiz. Direkt uygulamaya geçtik.
İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Ekiplerce yapılan incelemede mermilerin bir depremzede ailenin yaşadığı dairenin penceresine isabet ettiği, saldırıda ölen ya da yaralanan olmadığı belirlendi. Saldırganların yakalanması için çalışma başlatıldı.
19 Denizli Rize ile başlamış sonra. İhbarcıyla görüşüldü efendim. Bu aydınlatma direğinin eğri olduğundan dolayı ihbarda bulunduğu beyan eder. Bir problem herhangi bir olumsuzluk yok şu an için trafik tehlikesi götürülecek.